Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sınavın ilk günden bahsedeceğim. Ve sınav iptal olanlar, bununla ilgili bir sizlere açıklama yapacağım, bir öneride bulunacağım. O yüzden video sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz ki online sınavın ilk günü, ilk heyecan bugün başladı. Sınava girenler varsa, sorun yaşayanlar veya yaşamayanlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Kaç sınava girdiniz, nasıl geçti? Onunla ilgili bahsederseniz sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sınav 29 Mart 23.59'a kadar, yani saat geceye kadar devam edecek. Ve sınav esnasında eğer ki sınav sizi attıysa, ama sizi öncelikle şöyle bilgilendireyim. Hiçbir hata yapmadıysanız, yani hiçbir şey yapmadan sistemsel bir hatadan dolayı sınav sizi attıysa, diğer soruya geçerken vesaire herhangi bir sekme, herhangi bir hata, fotoğraf çekme vesaire gibi bir duruma düşmediyseniz, soru paylaşma vesaire gibi duruma düşmediyseniz, sınav size otomatik olarak attıysa, sistemsel kaynaklı bir sorun yaşandıysa sınava tekrar girebilirsiniz. 1 saat sonra, 10 dakika sonra, yarım saat sonra, 3 saat sonra, 5 saat sonra, diğer gün sınava tekrar girerseniz, sınav iptal yazısını gördüğünüz yere tekrar tıklayıp sınava girmeye çalışırsanız sınava giriyor. Bununla ilgili yorumlar alıyorum. Yorumlar bu şekilde. Yani arkadaşlar sizler sınava tekrar girdiğinizde kaldığınız yerden veya baştan sınava tekrar devam edebiliyorsunuz. O yüzden bunu deneyin derim. Ama diğer bir şekilde eğer ki sizler hata yaptıysanız, ki bununla ilgili çok fazla uyarı çektik, uyarı yaptık, video çektik. Tekrar ediyorum, yan sekme açmıyoruz. Sorular paylaşmıyoruz. Herhangi bir grupta, herhangi bir sosyal medyada açık bulunmuyoruz. Eğer ki bu hata yaptıysanız, sınav iptal yazdıysa bunun artık geri dönüşü yok arkadaşlar. Diğer sınavlarda, diğer derslerde bu hatayı yapmayın. Yani sizler sınav listesine girdiğiniz zaman sınav iptal yazıyorsa ona tekrar girebiliyorsanız sıkıntı yok. Tekrar giremiyorsanız yarın tekrar deneyin veya bugün içerisinde tekrar deneyin. Sistemsel sorun olabilir. Yani tekrar deneyebilirsiniz, sınava girebilirsiniz, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ama sınava girmenize izin vermiyorsa, hata yaptıysanız ki muhtemel yapmışsınızdır, o şekilde sınava giremezsiniz. Diğer sınavlarda, diğer derslerde bu hatayı yapmayın ve sürenizi iyi değerlendirin. Biliyorsunuz ki 25 dakika süreniz var. O yüzden süreyi değerlendirip herhangi bir hata yapmadan sınava devam edebilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese başarılar diliyorum. Umarım bu sınavda yüksek krediler, yüksek notlar alacağız. Görüşmek üzere.